Mardin kapısında vurdular beni, Mardin kapısında vurdular beni, Hevsel bahçesine koydular beni, Hevsel bahçesine koydular beni. Gözüm kapanmadan göreydim seni, gözüm kapanmadan göreydim seni. Vurmayın arkadaşlar, ben yaralıyam. El alem al giymiş, ben karalıyam. Vurmayın arkadaşlar, ben yaralıyam.
Evleniyor musun?
El alem al
Başka bir şey ister misin?
Yok, doydum.
giymiş, ben karalıyam.
Ağzına sağlık.
Sizin de. Kerim Usta, sizin sesinizi hiç duymadık. Yenge hanım sizin de öyle.
Biz dinliyoruz.
E, Fatmagül'ün oralardan bir şeyler çalmadın ki kız katılsın. Egeliymiş o da bak. Yok mu Ege türküsü?
Olmaz mı? Beraber söyleyeceksiniz ama darılırız.
Ben söyleyemem.
Başla sen başla.
Aa, babamın en sevdiği türkü.
Biliyor musun?
Hep söyler.
Hadi.
Ay yok.
Aa, aşk olsun ama.
Haydi yenge lütfen.
Evlerinin
Ölüm versin. Ah sular içmem kadınım tersin tersin. Ah sular içmem kadınım tersin tersin. Mevlam seni
bana versin. Al hançeri kadını vur, ben öleyim. Ah kapınızda bir tane kul ben olayım. Al hançeri kadını vur, ben öleyim. Ah kapınızda bir tanem kul ben olayım.
Ellerinin önü susam.
Ah su bulsam da kadının çevremi yusam. Ah su bulsam da kadının çevremi yusam. Açsam yüzünü, baksam dursam. Al hançeri kadının vur ben öleyim. Ah kapınızda bir tanem kul ben olayım. Al hançeri kadının vur ben öleyim. Ah kapınızda bir tane kul ben olayım.
Bravo. Bravo. Harika.